Herkese selam, ben Melis. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bence şahane bir içerikle karşınızdayım. Çünkü bugün bir konuğum var. Dev bir Mac alışverişi yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hazır böyle 11.11 indiriminden yaptım ben de bu alışverişi ve bugün günlerden 11 Kasım. Bu alışverişi de ben tam dün yaptım. 10 Kasım'da yaptım. Hemen ardından da sizlere bir video çekmek istedim. Ama zannediyorum ki Mac'in bugün indiriminin son günü. Yani bu videoyu yayınladıktan sonra indirim devam etmiyor olabilir. Trendyol'daki indirimin ne zaman bittiğini bilmiyorum. Eğer orada devam ediyorsa burada görüp beğendiğiniz şeyleri oradan alabilirsiniz. Çünkü bildiğim kadarıyla Mac mağazalarında indirim bugün son, 11'inde son. Ama Black Friday var. Black Friday demek indirime giriyor mu girmiyor mu net bilmemekle birlikte girerse diye de bu videoyu sizlere çekmek istedim. Ya da herhangi bir Mac indiriminde mutlaka almanızı önerdiğim şeyleri sizlerle paylaşmak istedim. O zaman videoya başlayalım. Şimdi öncelikle ben Mac'ten doğrusu bir ihtiyaç alışverişi yaptım. Çünkü geçen yılda bu Kasım ayında yine böyle bir indirim vardı. Ya 11.11'de ya Black Friday'di, net hatırlamıyorum. Ama o zaman alıp bitirdiğim ürünleri şimdi yenilemek istedim ve birkaç tane de böyle ilave ürün aldım. En sonunda da ne kadar harcadığımızı da söylerim. Şimdi şöyle ilk çıkan ürünümle başlıyorum. Bu MAC'in Lightful. Şöyle yakından da göstereyim. Bir böyle nemlendirici emülsiyonuymuş. Doğrusu bunu daha öncesinde hiç denemedim. Hani onun için de sizlere yorum yapamayacağım. Deneyimlediğim bir ürün değil kendisi. Ama orada make-up artistler bana denetti. Gerçekten çok beğendim. Bu zaten ilk önce Kore'de çıkan bir ürünmüş. Çok sevilince tüm dünya pazarına sürmüşler. Yani bana öyle söylendi. Ben de size bu şekilde bilgi vermiş olayım. Ama dediğim gibi hani vaatleri arasında cildinizi işte makyaja hazırlamak, böyle bayağı bir nem vermek ve ekstra ışıltı sağlamak var. Ve gerçekten de o şekilde bir görsel verdi. Yani ben bunu denedim. Orada deneyip aldım. Çok hoşuma gitti. Onun için bu indirimde edinmek istedim. İlk ürünüm buydu. Sonrasında bu arada bunun içindeki ambalajını da göstereyim size. Neden kutularıyla göstereyim ki? Şöyle içeriğinde de şöyle bayağı büyük bir ürün bu arada. Yani bu kaç milimmiş? Bu 95 ml. Gerçekten büyük, uzun ömürlü bir ürün. Bunu beğendim. Yani şimdi size bunu bir sonraki makyaj videomda deneriz. Orada göstereyim. Çünkü elimde göstersem de hani elle cilt birebir aynı dokuda ve formda olmadıkları için hani elimin üstüne gösterdiğim ışıltı ya da işte verdiği durum gerçekte öyle olmayabilir. Onun için bir sonraki makyaj videomda bunu birlikte deneyimleriz.
Sonrasında MAC'in Face and Body'sinden aldım. Ben bunu zaten kullanıyordum. Elimdeki bitmişti. Bunun aynısından almak istedim. Eğer böyle incecik yapıda bir ürün arıyorsanız MAC'in Face and Body'sine mutlaka bakmalısınız. Ay düşürüyordum. <laughs> MAC'in Face and Body'sine mutlaka bakmalısınız. Çünkü kapatıcılığı evet çok az ama cildinizde yokmuş gibi duruyor. Yani hem ışıl ışıl duruyor, hem böyle ürün kullanmamışsınız gibi duruyor. Bu yüzden bence harika bir ürün ve yani evet pahalı bir ürün. En son bunların hepsinin fiyatını söylerim. Ama 120 ml. Yani bu gerçekten bana herhalde 10 ay gitti. Yani 10 ay için bence ödenebilir bir rakam. Çünkü şu an 30 milimlik o BB kremler ya da fondötenler bile aldı başını gidiyor. Bu yüzden tercihinizi bence MAC'in bu fondöteninden yana kullanabilirsiniz. Ayrıca suya dayanıklı bir ürün. Yani terleme falan hepsine dayanıklı. Bendeki C1 numara söylemiştim. Şöyle size cildimin üzerinde de rengini göstereyim. Şöyle bir rengi var. Yani bu benim cildimle birebir. Şöyle görebiliyor musunuz? Yani zaten yok gibi. Bu benim cildimle birebir. Hani şu an cildimde bu ürün yok ama yani size şöyle elimin üstünde göstermiş olayım. Kesinlikle hani benim cilt tonumdaysanız C1'i kesinlikle öneririm. Çünkü ben C2'sini kullanmıştım. C2'si bir tık koyu kalıyor. Eğer böyle hani açık kumral, işte hafif beyaz tenliyseniz C1 size çok güzel olacaktır. Ve bu ürünü yani dediğim gibi kesinlikle almanızı öneririm. Hani bir sürü ürün denedim. MAC'in Face and Body'si kadar yok gibi duran, cildinizde hiçbir ürün yokmuş gibi durup ama inanılmaz sağlıklı ve çok güzel gösteren başka bir ürün deneyimlemedim. Bence bu bir ikoniktir. Yani MAC'in ikonik ürünlerinden bir tanesidir. Ve yani her cilt tipine uygun olduğunu düşünüyorum. Benim cildim çünkü karma. Karma ciltler için bir tık ağır diyorlar. Yani ağır derken şöyle hafif böyle transfer olma yapısında bir ürün. Bir tık yapış yapış kalabiliyor. Ama bu ürün cildinizde şöyle bir yarım saat içinde emiliyor ve sonrasında harika oluyor. Ama eğer siz o en baştakinden de biraz rahatsız oluyorsanız üstüne hafif bir pudra ile geçebilirsiniz. MAC'in Studio Fix pudrasını da öneririm. O da çok güzel bir ürün. Bu arada içeriden rastgele çıkarıyorum ürünleri. Bunu hiç denememiştim. Bu MAC'in Pearl aydınlatıcısı. Bunu herkes çok övdü. Yani illa ki siz de YouTube'da, Instagram'da, herhangi bir sosyal <laughs> mecrada bu ürüne denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Ben de orada denedim ve çok hoşuma gitti. Şimdi size de yine elimin üstünde swatchlayacağım. Öncelikle şöyle bir yakından göstereyim. Tam anlamıyla bir inci rengi. Yani inci, hani inci parlaklığı veriyor diyebiliriz. Şöyle.
Şurada görebiliyor musunuz o canlılığı? Yani şöyle her iki elimde göstereyim. Yani zaten kesinlikle böyle simsim falan asla durmuyor. Böyle incecik bir ışıltı katmışsınız gibi. Hani kendiliğinden varmış da böyle ortaya çıkmış gibi duruyor. Bu ürüne gerçekten bayıldım. Ben de şu an MAC'ten bir parlatıcı kullanıyorum. Bendeki Soft and Gentle, onu da çok seviyorum. Yani bunu deneyimlemeden önce favori ürünüm doğrusu oydu. Ama şu an favorim bu olabilir gibi. Ama yine de sizinle son fikirlerimi deneyimledikten sonra paylaşmak istiyorum. Ama dediğim gibi ilk izlenimi bile harika bir ürünü. Bunu çok beğenerek aldım. Ya bu zaten aklımda olan bir üründü ve çok beğendim. Bu arada bu kaç gram? Bu 3.2 gram. Şöyle bir kere daha göstereyim yakından. Gerçekten güzel. Yani cilt tonunuz benimki gibiyse, bu arada bu çok beyazlara bir tık sarı kalabilir, emin değilim. Hani deneyip de almanızda fayda var. İnternetten söyleyeceksiniz. Benim cilt rengimdeyseniz kesinlikle çok güzel olur. Ama daha beyaz bir cilt tonuna sahipseniz bir tık sarı kalabilir. Onun için deneyimleyip söylemenizi tavsiye ediyorum dediğim gibi. Bir sonraki ürünüm MAC'in Stack maskarası. Bunu illaki duymuşsunuzdur. Ben bu ürünü daha öncesinde denemiştim. Herhalde bir 4-5 ay önce falan denemiştim. Şöyle size ürünü de göstereyim. Ben mini boyunu aldım bu arada. Yani elimde aslında maskara vardı ama indirimdeyken de almak istedim. Benim gibi böyle kat kat rimel sürüyorsanız, çünkü benim nasıl diyeyim, rimellerim sarı olduğu, ay kirpiklerim sarı olduğu için ben tek kat rimel süremiyorum. Tek kat rimel süremediğim için de böyle çok fazla kat geçmem gerekiyor ve bazı rimellerde bu sıkıntı yaratıyor. Yani topaklanma oluyor, böyle kirpiğin üstünde ekstra katman çıkmışsınız gibi gözüküyor. Öyle görsellerden hiçbirimiz hoşlanmadığımız için bu ürünü gerçekten çok sevdim. Ama dediğim gibi eğer böyle tek katta inanılmaz bir efekt istiyorsanız bu ürün onu vermiyor. Bunda yani bir iki kat uygulamanız gerekiyor ve iki katın sonunda gerçekten başarılı bir ürün. Yani buna bakabilirsiniz. Bu arada böyle mini boyu da, yani mini boyu kaç milim? Mini boyu 8 milim. Mini boy için aslında çok küçük bir rimel değil. Mini boyunu deneyimleyebilirsiniz. Ben bunu severek kullanıyorum. Bu benim bitirdiğim rimellerden bir tanesi yani bu arada. Hani hepsini öneriyor gibi gözükmüyor çünkü hepsi benim kullandığım ürünlerdi. Onun için öneriyorum. Sonra bir başka mini boy alışverişim şu MAC'in Studio Fix Fluid fondöteninin mini boyunu aldım. Ben NC16'sını almıştım. Ben geçen yılda bunun gene mini boyunun NC15'ini almıştım. Aslında yine NC15'ini alacaktım ama NC15 kalmadığı için ikisi arasındaki renk tonuna da baktım. Neredeyse hiç oynamıyordu. Yani Öyle fark edilebilecek derecede bir renk farklılığı yoktu. Onun için de bu ürünü almak istedim. Ya bu ürünü çok seviyorum. Şöyle bu ürünü çok seviyorum. Bu ürün tek başına da güzel bu arada. Yani özel bir günde tek başına kullanabileceğiniz nitelikte kapatıcı. Yani orta yoğun kapatıcılıkta bir fondöten. Ama ben bunu genelde böyle bir tık daha özel günlerde Face and Body'mle karıştırarak kullanmayı çok seviyorum. Hem ikisinin formülasyon olarak uyumları çok iyi. Gerçekten çok iyi. Yani elinizde şu iki ürün olsun. Günlük kullanırsınız, gece çıkarken kullanırsınız. Ben de onun için yeniden bu yıl bu iki kombinasyonu almak istedim. Bu ürünü tek başına, yani çok kusurlu bir cildiniz varsa tek başına kullanabilirsiniz. Ama ben tek başına bir tık yoğun geliyor. Yani full kapatıcı ya da işte orta yoğun kapatıcılı ürünleri çok sevmediğim için ben genelde bunu Face and Body'mle karıştırarak kullanıyorum özel günlerde ve harika sonuç alıyorum. Yani böyle işte cildinizde Face and Body'nin kapatmayacağı kızarıklıklar oluştuysa ya da ne bileyim o gün dönemsel olarak sivilceleriniz varsa vesaire gibi sıkıntılar mevcutsa bu ürünle karıştırın, sonuç harika olacak. Yani ve mini boy, hani denemek için MAC'in bu ürünlerini seviyorum. Hani büyük boyunu alıp atıyorum iki katı fiyat vereceğinize yarı boyla gayet güzel işinizi halledebiliyorsunuz. Bu arada bu ürün de yani dediğim gibi ben bunu aşırı sık kullanmıyorum. Özel günlerde ya da cildimde sorun olduğunda bununla karıştırarak kullanıyorum. Bana bu da yani 6 ay falan gidiyor. Minicik bu 15 ml bu arada. Eğer benim gibi cilt tonunuz varsa NC15, NC16 tercih edebilirsiniz. Umarım ışıktan şöyle göstereyim. Renkler düzgün gözüküyordur. Ve artık ne kaldı? Hemen bakıyorum. MAC'in en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi. Concealer'ım. Benim göz altlarım çok sorunlu. Yani bayağı mor, biraz çökük. Hatta çökük olduğu için daha da mor gözüken göz altlarım var. Ve böyle ne kapatıcı kullanırsam kullanayım, İlla ki altına ya somon rengi bir kapatıcıyla nötrleyip üzerine aydınlatmam gerekiyor ya da böyle bir ürünle tek seferde işimi hallediyorum. Onun için yani her bitirdiğimde aldığım MAC ürünü. MAC'in Pro Long Wear Concealer'ı. Yani benim gibi inanılmaz sorunlu göz altlarınız varsa tek önerim. Başka hiçbir marka değil, tek önerim. Çünkü bir sürü marka denedim. Bir sürü iyi marka da denedim. Hatta şu anda da Skin Food kullanıyorum. Bu arada ondan da memnunum ama dediğim gibi Skin Food'u concealer olarak kullanıp üstüne Daha aydınlatıcı bir kapatıcı daha geçiyorum. Bu ürün kesinlikle öyle değil. Tek başına morlukları siliyor ve aydınlık bir görüntü veriyor. Bendeki NW15 olanı. NW'lar hafif bir turunculuk da, yani o pembeliği içerdikleri için göz altlarını silmede, nötrlemede daha iyi renk tonları. Yani aklınızda bulunsun. Çünkü ben geri kalanların hepsinde NC kullanıyorum. Ben sarı alt tonlu birisiyim ama göz altlarımda sıkıntı olduğu için NW tercih ediyorum. Size de öyle öneririm. Yani dediğim gibi internetten alışveriş yapacaksanız ve benim gibi bir gözaltı probleminiz varsa ve cilt tonunuz bana yakınsa NW15'i mutlaka tercih edin derim. Yani bu önerebileceğim şahane bir concealer gerçekten. Hani bunu önerip de memnun olmayanını daha görmedim. Çevremde insanlara önerdim ve hepsi çok memnunlar. Kesinlikle ona bir bakın derim. Ve iki tane de kalem aldım. Şöyle bir tanesi dudak kalemi, bir tanesi de göz kalemi. Şöyle dudak kaleminden başlayayım. MAC'ten ilk defa dudak kalemi aldım bu arada. Yani zaten çok dudak kalemi insan değilimdir. Bir tane dudak kalemim olur genelde ve hep onu kullanırım. Bu sefer de tercihimi MAC'ten yana kullanmak istedim. Bendeki rengi hemen söyleyeyim. Strip Down bendeki rengi. Şöyle görebileceğiniz yere swatchlayayım ki. Şöyle. Yani çok tatlı bir nude tonu. Eğer benim gibi nude renkler seviyorsanız, MAC'te Yaş, Honey Love tarzı rujları tercih ediyorsanız kesinlikle onun dudak kalemi. Ben de MAC'te en sevdiğim ruj Yaş'tır. Zaten ben genelde hep aynı ruju kullanırım. Onu çerçevelemek için ya da tek başına ruj gibi kullanmak için bu ürünü tercih ettim. Bence çok hoş bir nude rengi. Yani orada bir sürü renge baktım. Çok meşhur renkler de vardı. İşte Bold Bear'ler, ondan sonra ne gördüm? Yani birkaç tane renk denedim. Hatta unuttum, bir tanesinin ruju da var. O da çok güzeldi. Ama dediğim gibi yani ben daha kahve nude seviyorum. Eğer siz daha işte turuncu nude ya da gül kurusu nude tarzı bir şey tercih ediyorsanız bu size kahve kalır. Ben daha böyle kahve tonlu nude'lar sevdiğim için bunu tercih ettim. Ama bu da koyu kahve değil. Kesinlikle dudak renginizden böyle 1-2 ton koyudur. Yani tam benim istediğim gibi. Yani yaş filan seviyorsanız MAC'te onunla birebir uyumlu bir dudak kalemi. Ve MAC'in Teddy göz kalemi. Bu bende daha öncesinde vardı. Bunu kaybettim. Onun için yeniden almak istedim. Ya bu göz kalemi gerçekten şahane. Çünkü hem ışıltıları var hem böyle bakır kahve gibi, o kadar güzel ki. Yani size şöyle şimdi yakından göstereceğim.
Şu renge bakar mısınız? Yani tam net belli oluyor mu bilmiyorum. Şöyle kalemin ucunu da göstermeye çalışayım. Yani bunu ben göz şu diplerime sürüyorum. Çok hafif incecik bir fırçayla dağıtıyorum. Hem böyle ışıl ışıl bir görüntü oluyor. Hem işte gözleriniz renkliyse ya da elaysa kesinlikle çok böyle gözlerinizin rengini ön plana çıkaran bir ürün. Onun için bundan yeniden almak istedim. Yani kaybetmiştim, yeniden aldım. Düşünün ne kadar seviyorum. Hiç gözümde göz kalemi görmemiş <laughs> olmanıza rağmen bir göz kalemini almak istedim. Son olarak fiyatlardan bahsedecektim. Pardon. Bu arada bu alışverişlerin yanında şöyle bir indirim çeki de verdiler. Bu 31 Ocak'a kadar geçerli. Herhangi bir sonraki MAC alışverişinizde %20'lik bir indirim çeki veriyorlar. Eğer alışveriş yapmayı düşünüyorsanız ya da yaptıysanız aşağıya yorum yazarsanız çok sevinirim. Ben hepsini tek tek fiyatlarını aşağıya yazayım arkadaşlar. Hem size de daha detaylı bir açıklama olmuş olur. Bu fiyatlarda bulursanız alırsınız. Çünkü dediğim gibi fişte indirim oranını vermiş, orijinal fiyatını vermiş. Yani tam olarak şimdi hepsini net söyleyemeyeceğim. Ondan aşağıya açıklamalar kısmına hepsinin fiyatlarını yazıyor olacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ama total olarak MAC alışverişime 2049 lira harcadım. Ama kaç parça ürün aldım? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 parça ürün aldım. Yani MAC'ten 2000 liraya 8 parça ürün almanız pek mümkün değil normal şartlarda. %30'luk bir indirim vardı. Yani yaklaşık olarak şöyle düşünebilirsiniz. 3000 liralık alışverişimi 2000-2100 liraya yaptım gibi oldu. Ve son olarak da size şöyle bir trik vermek istiyorum. MAC'ten mutlaka alınmasını önerdiğim 5 ürünümü söyleyeceğim. Onları da paylaşıp videomun sonuna geliyoruz. Şimdi öncelikle size dediğim gibi MAC'in aydınlatıcısı benim favorimdi. Soft and Gentle kullanıyorum ben. Hatta şu anda da cildimde o var. Kesinlikle toz bir ürün olmasına rağmen asla pul pul durmaz. İncecik bir yapısı var. Çok güzeldir. Ve benim gibi böyle bir cilt tonunuz varsa birebir uyum sağlar. Hani bazı aydınlatıcılar ya beyaz durur ya sarı durur ya, bu kesinlikle öyle bir ürün değil. Ama şimdi dediğim gibi bu Cream Color Base'i aldım. O da favorim olabilir ama şimdilik favorimi size göstermem gerekirse MAC'in Soft and Gentle'ı. MAC Yaş Ruj. Bir sürü nude ruj denedim. Uygun fiyatlı, yüksek fiyatlı ama hiçbiri yani şu rengi bana vermedi ya. Bu rengin dudakta duruşu. Şöyle size elimin üstünde swatchlayayım. Yani inanılmaz güzel bir nude. İçerisinde kahve tonları barındırıyor. Benim sevdiğim gibi. Turunculuk yok, pembelik yok. Sadece kahve tonlu bir nude. Böyle bir renk arıyorsanız bence bu ürüne kesinlikle bakın. Çünkü dediğim gibi her markada yok. Yani MAC'in zaten ruj renk skalası inanılmaz yüksek. Ama MAC Yaş. Bir tık açığını seviyorsanız da Honey Love'ı önerebilirim. Ama ben MAC Yash'ı daha çok seviyorum. Honey Love yani iyice açık duruyor. Bir tık daha onda böyle dudak renginizin olması gerekiyor. Benim dudaklarım da çok renkli olmadığından MAC Yash'ı daha çok tercih ediyorum. Ve bayılarak kullandığım, bitirdiğim allığım. Şöyle size bitmiş halinde göstereyim. Ya bu allık bir şahane. Yani böyle çok tatlı duruyor ya. Benim gibi bronz makyajları seviyorsanız, işte yüzünüzde, gözünüzde hep daha bronz ürünler kullanıyorsanız ya da kendinize bu tarz ürünlerin gittiğini düşünüyorsanız buna bir şans verin. Elimde belki 10 tane MAC allık var ama bitirdiğim tek allık diyebilirim. Yani bakar mısınız? Ve bu arada bu toz bir ürün gibi, yani toz fırçalarla uyguluyorsunuz. Hani krem allık değil kesinlikle. Ama cildinizde krem gibi duruyor. İnanılmaz bütünleşiyor. İşte o bronzerla geçişi harika sağlıyor. Zaten böyle çok hafif açık bir bronzer gibi ama içinde çok çok tatlı böyle pembe şeftali karışık bir renk de var. Hemen size rengini söylüyorum. Bu Glow Play Blush'lardan zaten şöyle ambalajından tanırsınız. Şeffaf ambalaj. Bendeki So Natural rengi. Gerçekten çok güzel. Buna bir şans verin mutlaka. Aslında en sevdiğim favori ürünüm. Az önce de anlattığım gibi MAC'in Face and Body'si ve kapatıcı. Bu 5 ürün, yani bu 5 ürünle rimelsiz yapamam gerçi de hani MAC'ten alınması gereken bu 5 ürün bence. Eğer siz de böyle benim gibi bir makyajı seviyorsanız bu 5 ürüne mutlaka şans verin derim. Umarım videomu severek beğenerek izlemişsinizdir. Böyle sizlere detaylı bir şekilde açıklamak istedim. Çünkü işte ne bileyim bazen online'dan alışveriş yapmak gerekiyor ve bu renk bana olur mu falan diye de düşündüğümüz oluyor. Onun için ürünleri biraz uzun uzun anlattım. Umarım dediğim gibi severek izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Açıklamaya yazmamı istediğiniz detaylar varsa lütfen yorum olarak atın. Hepsini revize ederim. Ve bu ürünlerle bir makyaj çekmeyi düşünüyorum. Yani tek marka makyaj olarak MAC ürünleriyle bir makyaj çekeceğim. Aşağıya bununla ilgili de yorum atarsanız çok çok mutlu edersiniz beni. Başka böyle çekmemi istediğiniz markalar varsa onları da birlikte incelemiş oluruz. Tüm bu ürünleri cildimde de size göstereceğim. Dediğim gibi tek marka makyaj videomda. Aşağıya yorum atarsanız, bu videomu beğenerek izlediyseniz beğen butonuna basarsanız ve beni Instagram'dan ve YouTube'dan takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. Açıklamalara Instagram adresimi de bırakıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.